Temmuz zammı ile birlikte hem asgari ücret 2022 hem de emekli ve memurlar maaşları arttı. Peki bu maaşlar ne zaman hesaplara geçecek, zamlar nasıl uygulanacak? Faruk Erdem'in Yeni Asır'daki yazısına göre, Temmuz ayı milyonlar için yeni maaş anlamına geliyor. Ancak bu sene farklı olarak asgari ücrette de bir güncelleme yapılarak yılın ikinci 6 ayı için yeniden belirlendi. Böylece Ağustos ayı maaşıyla birlikte yeni asgari ücret geçerli oldu. O arada emekliler ve memurların da zam oranları belli oldu. İşte yeni ücretlerle ilgili akıllara takılan soruların cevapları. Haziran enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte 6 aylık enflasyon oranı da belli oldu. Buna göre 6 aylık enflasyon %42,35 çıktı. Bu oran Sosyal Sigortalar Kurumu ve BAĞKUR emeklileri için 6 aylık enflasyon artışı oldu. Memurlar ve emekli memurlar ise enflasyon farkıyla birlikte toplu sözleşme artışı %41,7 oranında zam aldı. Asgari ücrete ise %30 zam yapıldı. Haziran ayında yapılan bir yasal düzenleme ile birlikte emeklilerin taban maaşları 2500 TL'den 3500 TL'ye çıkarıldı. Buna göre Temmuz'dan itibaren en düşük emekli maaşı 3500 Türk Lirası olarak ödenecek. Asgari ücrete yapılan ikinci artış ile birlikte yıllık enflasyonun üzerinde kümülatif bir zam yapılmış oldu. Buna göre yılbaşında %50,5 zammın üstüne Temmuz itibariyle %30 zam daha yapıldı. Buna göre yıllık zam oranı %95'i geçmiş oldu. Aralıkta 2825 lira olan net asgari ücret 5500 TL'ye çıktı. Ancak asgari ücreti bir geçim ücreti olarak görmemek gerekiyor. Asgari ücret bir gösterge rakamı. Bu maaşın üzerinde ücret vermek gerekiyor. Yeni maaşların bazıları hesaplara yatmaya başladı. Memurlar 8 Temmuz itibariyle zamlı olarak maaşlarını aldılar. Ayrıca memurlara 14 günlük farkları da yatırıldı. Emekli memurlar maaşlarını zamsız olarak ay başında aldılar. Farkları daha sonra ay içinde yatırılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve BAĞKUR emeklileri ise maaş günlerinde yeni oranda artırılmış aylıklarını alacaklar. Asgari ücretliler ise Ağustos ayında alacakları Temmuz maaşlarını 5500 Türk Lirası üzerinden alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve BAĞKUR emeklilerinde en düşük maaşlara %42,35 oranında enflasyon artışı eklenecek. Çıkan rakam eğer 3500 TL'nin altında kalırsa seyyanen artış ile bu rakam 3500 TL'ye tamamlanacak.
Dolayısıyla 3500 TL'nin altında maaş olmayacak. Her iki kesimin zam oranları farklı yöntemlerle belirleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve BAĞKUR emeklileri 6 aylık enflasyon oranında zam alıyor. Memurlar ve memur emeklileri ise toplu sözleşme artışına ilaveten enflasyon farkı alıyor. Bu yüzden iki ayrı artış oranı ortaya çıkıyor. Bu zamlara ilaveten bir ek artış olmayacak. Ancak taban maaş artışı ile düşük maaşlı emeklilere seyyanen ilave ödeme olacak. Asgari ücret üzerindeki gelir ve damga vergisi yılbaşında kaldırılmıştı. Buna göre her çalışanın maaşındaki asgari ücret kadar kısım vergiden muaf tutulduğundan 676 liralık bir destek sağlanıyordu. Bu destek şimdi 844 liraya kadar çıkacak. Brüt maaş ile anlaşanlar bu desteği alacak. Net maaştan anlaşanlar için ise bu destek işyerleri için yapılacak.